Ve AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek efendim Ramazan Bayramı dolayısıyla sahadaydı. Seçimler bitince unutulduklarını söyleyen seçmenler Gökçek'e sevgi gösterisinde bulunurken diğer siyasilere de sitem ettiler.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Başkanım.
Sağ olun. O senin gözlerinin güzelliği. Bir şeker ikram edeyim. Mehmet bak annenle birlikteyiz. Sana buradan selam gönderiyoruz. Sen beni mi tutuyorsun? Ben de seni tutuyorum ona göre. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs> Ben de seni tutuyorum ona göre.
Ankara'yı karış karış gezen AK Parti Milletvekili Osman Gökçek, Ramazan Bayramı dolayısıyla başkentlilerle kucaklaştı.
Dedim ki seçimden seçime gelmeyin. Neredesin, seçim bitti. Neredeler hani? Gerçekten sizi takdir ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Gerçekten.
Allah razı olsun.
Tanışma bugün nasipmiş.
Ya buradan insanlar bize oy verdiler. Onların bir halini hatırını sormak çok olmamalı değil mi?
Bitti.
Evet. Ben biliyorum o işi. Hemen kavga çıkar aralarında. Hepsini aynı renk verelim. Dur. Şunu da yeşil verelim ki dördü de tamam. Hepsi yeşil olsun.
Seçim sonrası gelen, bu çarşıya gelen herhalde istisna kişisiniz.
Hiç kimseye bayramlaşmaya gelmiş, siz geldiniz. Helal olsun.
Estağfurullah. Ne demek. İyi bayramlar.
Geldiğiniz için de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başka da gelen yok.
Senin dükkana dördüncü gelişim oldu o zaman.
Dört oldu.
Dört mü oldu? Evet. Allah daha dörtler yazsın inşallah. Beni kaç defa gördün burada?
Yok, yine geldiniz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Seçilmeden önce geldiniz Seçim öncesi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bayramlarda uğrayın. Bu esnaf bundan çok memnun oluyor. Uğramanızdan. Tebrik ediyorum.
Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Peki. Tebrik ediyorum.
Hey ya benim canım canım. Allah'a emanet olun.
Elinizden şeker yemek de
Sağ olun, sağ olun. Sizin sözleriniz daha tatlı. Allah'a emanet olun.
Çıkrıkçılar esnafı ziyaretinde bol bol sohbet etti. Ramazan bayramında da Altındağlıları yalnız bırakmadı.
Oraya çıktıktan sonra hepsi unutuyor yani.
Ben onu unutmadım değil mi?
Sen fedakarsın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ha, kim kazanır? Sen kazanırsın.
Sizden başka gelen de olmadı buraya. Sadece siz geldiniz. Ne seçimlerde gelen oldu belediye için, ne başka bir şey. Sadece siz geldiniz. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Her zaman takdir ederim.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Geçen biz burada bir çay içmedik mi?
Aynen.
Değil mi? Ha? Burada beraber oturduk şu köşede bir çay içtik. Değil mi? Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Sağ olun. Demek ki seçimden seçime değil hep bir aradayız inşallah. Gideceğiz. Daha çok gideceğiz. Bir yerine 5 gezeceğiz. 5 yerine 100 gezeceğiz. Öyle yok. Pes etmek yok evvelallah.
Seçim çalışmaları sırasında Ali Babacan'ı kovmasıyla gündeme gelen esnafın işyeri de Gökçek'in duraklarından biri oldu.
Tayyip Bey'i kastediyorum dedim. Şu gökyüzünde pırlayan parıl parıl güneşi bıraktın, bir çöplükte kendine yer arıyorsun dedim. Sana bunu yakıştıramadım dedim. Ali Babacan ismine çok yazık ettin dedim.
Allah razı olsun.
Evet, inşallah.
Ağzınıza sağlık. Elinizi öpebilir miyim? Müsaade eder misiniz?
Osman'ım benim.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Cennet bahçesini beğenmedin, çöplükte kendine yer arıyorsun şu an dedim. Yüzüne dedim vallahi. Rezil oldu abi.
Herkes eden kendine eder. Değil mi?
Büyük küçük herkesle bayramlaşan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçe sevgide, övgüde yoğun oldu. Genç vekil çocukları da unutmadı. Oyuncak ve şekerlerle yüzlerini güldürdü.
Merhabalar. Saçların çok güzel olmuş. İyi bayramlar diliyorum. Oo yakışıklı. Merhaba. Hangisinden istiyorsan onu al. Haydi bakalım. Yeşili sevdim. <laughs> Hayırlı bayramlarınız olsun.
Ay çok teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Vallahi çok seviyorum.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Şeker alayım ben.
Seni bekliyoruz inşallah çok iyi yerlerde.
Allah razı olsun anneciğim. Ama bu gözlükleri çıkartma yani, ona göre bak.
Ablam.
Tak tak gözlüklerini de bir havamız olsun hep beraber.